Kırklareli'nde meydana gelen şiddetli yağış sonrası dereler taştı, yerleşim alanları sular altında kaldı. Yaşanan afette 5 kişi hayatını kaybederken bölgedeki arama kurtarma çalışmaları ise devam ediyor.
Yüzen sedye. Yüzen sedye.
Afetle ilgili gelişmeleri yakından takip ettiklerini söyleyen Edirne Valisi Yunus Sezer, AFAD İl Müdürü ve ekibinin Kırklareli'ndeki arama kurtarma çalışmaları için görevlendirildiğini belirtti.
Sayın Valim, Kırklareli'nde bir afet var. Edirne'den yardım gitti mi? Yakından izliyor musunuz?
Yakından takip ediyoruz. Dün itibariyle Edirne'de dahil olmak üzere sarı uyarı verildi. AFAD Başkanlığımız tarafından meteoroloji verilerine dayanarak. Özellikle İğneada kısmında dün Kırklareli'nde açıklamalardan da takip ettiğimiz önemli bir afet meydana geldi. Ve hayatını kaybeden vatandaşlarımız var. Allah'tan rahmet diliyoruz hayatını kaybedenlere. Buradan da biz EDİRNE'DEN de destek gönderdik. İl müdürümüzü de oradaki arama kurtarma faaliyetlerine ve çalışmalara eşlik etmesi adına bir görevlendirmesi yapıldı. İl müdürümüz ve ekibiyle beraber şu anda Kırklareli'nde AFAD İl Müdürümüz çalışmalara o da eşlik ediyor.